Arkadaşlar, bugün sizlere bir soru soracağım. Arkadaşlar, aranızda bin level üstü bir Blox Fruit oyuncusu var mı? Güçlü meyve kullanan ya da Swordman ise güçlü bir kılıcı olan. Arkadaşlar, ben Mainer bir de Lilith'ti galiba, yanlış hatırlamıyor isem. Şey yapmaya çalışıyoruz. Renkli haki alacağız. Ve yardımcı olacak bir kişi varsa yorumlara yazsın. O kişinin istediği kadar da şey yapacağım. Raid açacağım tabi yediyi altı sekizi falan geçmediği sürece. Açıklamalara da Discord sunucumu koyacağım. Gelmek isteyen oradan gelebilir. Çok meşgul etmeyin sunucuyu. Çok fazla şey yapmayın yani, karmaşa çıkarmayın. Gelirseniz lütfen. Arkadaşlar, söylemeyi unuttuğum şeyler olabilir. Yorumlarda belirtin. Ya çok örnek veriyorum. Midnight Blade altı olmasın çok fazla. Sword main'seniz. Ya gidip de şey yazabilirsiniz mesela. Neydi? Midnight Blade'den şu kadar şu kadar aşağı Pole ya da Bisento falan kullanabilir miyim gibi gibi olabilir. Tabi örnek bunlar. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.